How you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da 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 da.
Selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yılbaşı kutluyoruz.
Evet.
Woo! Evet arkadaşlar, yılbaşına girmeye son 2 saat kaldı. Pardon, 2 diyorum ya, 3 saat kaldı pardon. 2 saat 3 saatten daha az. 3 saat 2 saatten daha fazla.
Evet.
Niye seviniyorsun?
Ya sevin. Ne olmuş?
Ay pardon, ne oluyor? Arkadaşlar şimdi herkes kendini tanısın. Ben Lale. Ben Elasu.
Ben Nisanur.
Ben ise Güneş. Ben ise Lili. Evet arkadaşlar, toplandık kız kıza. Ben Stella. Bu arada Stella saçını değiştirdi. Ben Blom. Ben Bella. Ben Hon. Ben Maviş.
Ben Pamuk.
Ben İmay. Ben Yeşim. O ise Cookie arkadaşlar. Kurabiye benzediği için Cookie ismini koydular. Neyse arkadaşlar, biz şimdi yukarıya çıkıyoruz. Bu çok büyük bir aileyiz. Değil mi?
Evet.
Bu aile umarım hiç ayrılmaz bu arada.
<laughs>
Bu arada asansöre böyle süsler koydum. Kurumuş yapraklar.
Çok güzel.
Kızlar ve kuş kızlar. Kuşlardan hanginiz kız? Pamuk ve ben. Tamam gelin. Limon erkek. Tamam gelin. Nisa pamuğu alsın. İkisini alsın. Cookie erkek. Stella gel. Dur. Bella'yı alıp geliyorum. Gel hadi. Evet arkadaşlar, herkes insin lütfen.
Tamam.
Çok kişi çıktı ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yok artık.
9.
9 kişi çıktı.
Evet.
Şimdi kim benimle gelsin? Nisa ve Pamuk Yeşim. Nisa sen ne yapıyorsun? Pasta yapıyorsun.
Tamam.
Bella ile birlikte pasta yapın. Kuşlar siz gelin. Kuşlar benimle gelin. Siz ise ne yapın? Burada oturun siz. Tamam. Tamam mı Pamuk?
Tamam.
Pamuk'un üstüne çıkmazsa anasısın sen onun. Niye üstüne çıkıyorsun kızının?
Ana kız oturun burada siz. Lili. Efendim. Sen ne yap? Masayı hazırlayın. Bizler hepimiz mi? Evet. Zaten bak. Lili ve Güneş. Siz ikiniz. Ay pardon. Lili ve Stella. Efendim. Efendim. Siz ikiniz masayı. Tamam. Ben Nisa'ya pasta yapmaya yardım edeceğim. Siz ikiniz de terası. Tamam. Gel bakalım Nisa ve Bella. İkiniz de çok güzel yapıyorsunuz pastaları.
Evet.
Hadi o zaman yapıp da gelelim. Evet arkadaşlar, biz pastaları yapıp da geliyoruz. Evet arkadaşlar, biz şimdi yaptık değil mi Nisa?
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar yaptık. Şimdi biz bunları yapıp da koyduk arkadaşlar ama en bomba şeyi Nisa, Bella ve ben biliyoruz. Bunu hatta kızlara da gösterdim. Kızlar gelin. Kızlar da görsün. Ama biz sansürleyeceğim ben onu. Edit yapıyorum yani, ben bunları editliyorum. Sansürleyeceğim ben orayı. Gelin kuşlar. Bakın. Ela bu çok güzel. Tabii yani ablanız ve Nisa bu yapıyor bu işi. Aynen. Tebrik ederim. Tabii ki de. Süslemeler de bitti. Aa, bitti mi? Evet bitti. Nisa burası mükemmel olmuş.
Aa evet.
Burası Noel Baba için. Ya Noel Baba gerçek değil ki. Hayır gerçek değil mi Nisa abla? Nisa abla. Gerçek değil mi?
Ben evet.
Bak ne oldu?
Gerçek.
Bak ne oldu, ne oldu, ne oldu? Gerçek ne oldu? Pinyata niye koydunuz? Biz mi kıracağız? Hayır ben kıracağım. Ya niye? Ah! Niye vurdun? Canım istedi. <laughs> Niye kırdın? Nisa.
He?
Son bir saat.
Ha?
Hadi toplanalım o zaman.
Ha, evet. Evet.
Hadi o zaman artık biz de çıkalım yani. Yeter. Aynen çıkalım artık biz de. Kızlar biz geldik. Tamam. Zaten şimdi bir dakika bir dakika. 5 dakika mı?
Aa!
5 dakika kalmış. Hazırlanın. Her şeyi hazırlayın arkadaşlar. Hazır mıyız? Ne şarkı söyleyeceğimizi biliyor muyuz? Tacımı çıkartıyorum. Kanka sen de çıkart. Nisa sen de çıkar tacını. Herkes kendi şeyini taksın. Mavi. Biz maviye takıyoruz.
Benim elbiseme uyacağı için ben bunu takacağım. Oo. Tamam. Ya şöyle başka kim var? Bir de sizin köpeğiniz var. Ay şöyle çok teşekkürler. Ay köpeği de taktık. Herkes hazır o zaman.
Evet.
Ben bunu değil, sen bunu al. Biz Nisa'yla mavi.
Ayrıca seviyoruz.
Köpeğe kalmadı şapka, bu benim. Aa, dur bir dakika.
Bir yedek vardı. Onu verin.
Al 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 al. Teşekkür ediyor.
Şey değil.
Evet, herkesin ağzına şey alındıysa. Kuşlar siz şu ortada hayvanlar yani. Çok heyecanlıyım. Ben de. Ben de heyecanlıyım. Sen Nisa?
Limon nerede?
Limon. Limonlara da ezilmiş.
Yaz.
Bir dakika. Son 10 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground.
Ah!
Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground.
Nisa?
Don't be shy, girl, go bonanza. Hey girl, shake your body like a belly dancer. Yo, excuse me, beg your pardon. Do you have any idea what you're starting? You got me tingling, come to me mingling, stepping off, looking bootylicious and jingling.
Çok eğlenceli.
When you walk, see it, baby.
Evet.
When you talk, I believe it, baby.
Çok eğlenceli.
I like that thick, petite, and pretty, little touches to ditty. Love to work the kitty. She loves to stir it up. I can hear her purring up, but she the type that would get the rousey up, get you excited to call her boyfriend up. What's the plan without the plan B? We can meet up at the Huddle House for the TD. So stand by like a buddy pass while I watch this beautiful thing shake that ass.
Sonunda yeni yıla girdik arkadaşlar ve herkesin burada yeni yılı kutlu olsun.
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza.
Evet.
Shake your body like a belly dancer.
Aa Nisa al sen şunu.
Hey ladies, drop it down.
Tamam.
Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Girl, I must say you're the flyest thing in here. So hot, we gon' need some rain in here. Type to make ex-gangsters bang in here. Girl, you can do anything you want in here. Clown if you want to, frown if you want to. You ain't even gotta drop down if you want to. 'Cause I'd rather see you shake it standing. Either way you do it, girl, you look outstanding. And now you got me spending. The way you got that body bending, and ass like that, girl, you gotta be kidding. Had me going to church next day repenting. Lap dancing for my FA crew. Slide over the pool, 'cause he wants some too. Up in the VIP with no fee. Blessing you with a G, even though we getting it free. So hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Girl, shake your body, body with somebody, body. Whatever you do, don't break your body, body. After the party, party, grab a hottie, hottie in the backseat of your Maserati, roddy. Jiggle, jiggle it to the left, ah, ah, ah. Jiggle, jiggle it to the right, ah, ah, ah. Jiggle it to the front and jiggle it to the back and jiggle, jiggle it all night.
Bildiğiniz gibi Cumhuriyet Bayramımızı da kutlamıştık.
Ah, ah, ah. Hey
Ve Cumhuriyet Bayramımızı kutladığımız gün aynı bu şekildeydik aile. Tabii o zaman Nisa yoktu. Gelmemişti. Maalesef ki. Ama şu an aile olarak, bir aile olarak geldik. Hadi o zaman hep birlikte üflüyoruz. 3, 2, 1.
2, 1.
Aa, çok iyi. Çok iyi. Evet arkadaşlar, konfetiler bitti. Çok eğlenceli bir gündü.
Evet.
Yani bu YouTube kanalına gireli galiba bir yıl oldu. Bir yılda ancak 14 abonemiz oldu galiba. Yani <laughs> şu an bir yılda 14 abone. Aynen. Değil mi Nisa? İmkansız. Aynen. Aynen. Şu an millet 1000 aboneyken bizim... Bu arada biz bu pastaları yiyecek miyiz? Arka planda yiyeceğiz biz bunları. Neden? Çünkü sizin canınız çekmesin diye yani.
Evet.
Kesinlikle. Şu böyle şapur şupur yiyeceğimiz için değil. Şimdi arkadaşlar yılbaşı ağaçlarımızı süslemeye gidiyoruz.
Evet.
Nisa sen niye hep evet diyorsun?
Ne? Evet.
Niye canın hep evet demek istiyor?
Ne bileyim.
Arkadaki kişi videoya katılmak ister misin? Hayır diyor. Ah!
Tamam.
Arkadaki kişilerde kalıyorum. <laughs> Tamam sakin. Don't panic. Ne demekti don't panic? Don't panic demek. <laughs> Aa dur, pinyatayı kırmadım. Neyse boş verin, pinyatayı boş verin. Gitmemiz lazım.
Ya kırma.
Ana kuşları unuttuk.
Aa.
Aha! Aa!
Ya.
I, I, Ya.
Ya. Ya.
Ya.
I.
I, I,
I. I.
I.
I. I. I. I.
Deliren bir kuzenim olduğunu biliyor muydunuz? Ah! Bir daha sakın bana vurma. Bu sesi de aldırmıyoruz. Boş veriyoruz ve gidiyoruz.
Video başladı. Gelsene.
Tamam.
Arkadaşlar şu an kendileri taklatmakla meşguldür. Arka plandan konuşuyoruz bu arada. Evet. Şimdi geldik arkadaşlar. Ya başlayacağım senin taklana, gelsene. Evet arkadaşlar şimdi ağaçlarımızı süsleyeceğiz.
Ya bir kere atsaydım.
Nisan bak videodayız diyorum sana. Sen ne yapıyorsun? Bir kere atsaydım.
<laughs>
Delirtme beni. Aa!
Hiç acıtmadı ki.
Arkadaşlar burada bana şiddette bulunuyor. Şiddete maruz kalıyorum ben burada. Değil mi arka plan? Öksürüyordun az önce. Şöyle <laughs> diye ses geldi. Dövüyorum arkadaşlar.
Beni dövüyor.
Allah Allah.
Ne dövüyorsun?
Acaba biz burada mıyız ya? Neyse. Aa! Arkadaşlar burada beni dövüyor.
Hiç bile ses gelmedi.
Arkadaşlar beni dövüyor. Aa! Arkadaşlar beni dövüyor.
Ya bir şey yapmıyorum ki.
Arkadaşlar beni dövüyor. Arkadaşlar.
Kendisi oraya buraya yuvarlanıyor ya. Ne yapıyor?
Arkadaşlar beni dövüyor. Beni dövüyor.
Dönmüyor.
Beni dövüyor.
Aa, beni dövüyor, beni dövüyor. Aa, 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 beni dövüyor.
Yalan atma. Yalan atma.
Aa, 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 sen beni dövüyorsun, hayır.
Sen beni dövüyorsun. Ha pardon.
Ay.
Arkadaşlar bir dakika arka planda. <laughs> Biz sen gelsene mi şuraya gel. Gel sen çıkışa gel çıkışa. Çıkışa gel sen çıkışa. Ama bu Nisa değil.
Tamam gel.
Bu ya Lili git. Pardon ya. Çıkışa gel sen çıkışa çıkışa. Çıkışa gel sen. Sen çıkışa gel çıkışa çıkışa.
Sen gel, sen gel, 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 gel.
Aa, üstüme çıktı. Çıkışa gel çıkışa çıkışa.
Sen gel, gel, gel.
Sen gel çıkışa.
Sen gel.
Sen gel çıkışa.
Sen gel, sen gel.
Ben niye geliyorum? Sen gel çıkışa.
Sen gel ya.
Hayırdır sana hayırdır.
Ben niye geliyorum?
Kızım sana hayırdır.
Sana hayırdır. Kızım sana hayırdır.
Kızım sana hayırdır. Kızım sana hayırdır.
Кайф, это адреналин.